Merhabalar, ben uzman doktor Ecem Dicle Asan. Sincan İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı yüzüncü Yıl Sağlıklı Hayat Merkezi'nde sigara bırakma polikliniğinde görev yapmaktayım. otuz bir Mayıs Dünya Tütünsüz Günü kapsamında sizleri bilgilendirmek için buradayım. Dünya Sağlık Örgütü, tütün ve tütün ürünlerinin zararlı etkilerine dikkat çekmek, farkındalık oluşturmak ve kullananları bırakmaya teşvik etmek amacıyla otuz bir Mayıs'ı tüm dünyada Dünya Tütünsüz Günü olarak ilan etmiştir. Tütün ürünleri başta akciğer kanseri olmakla birlikte birçok kansere sebebiyet vermektedir. Bununla beraber kalp damar hastalıkları, solunum sistemi hastalıkları, mide rahatsızlıkları ve diş ve diş eti problemlerine de sebep olmaktadır. Dünyada her yıl sekiz milyondan fazla kişi tütün ürünü kullanımına bağlı olarak hayatını kaybetmektedir. Tütün ürünleri yalnızca kullananları değil, tütün ürün dumanına maruz kalan kişileri de ciddi oranda etkilemektedir. Tütün ürünlerinin her türlüsü zararlıdır ve tütün ürünü kullanımının ve dumanına maruziyetinin hiçbir güvenli düzeyi yoktur. Eğer herhangi bir tütün ürünü kullanıyorsanız bırakmak için hiçbir zaman geç değildir. Sigarayı bırakmaya başladığınız andan itibaren kalp atış hızınız ve kan basıncınız normale döner. Bununla birlikte akciğer fonksiyonlarınızda iyileşme gözlenir. Aynı zamanda inme geçirme riskiniz ve kalp krizi geçirme riskinizde de azalma olur. Bu sene Dünya Sağlık Örgütü'nün Dünya Tütünsüz Günü için belirlediği tema çocuklarımızı tütün endüstrisinden koruyalım. Dünya genelinde on üç ila on beş yaşları arasında yaklaşık otuz sekiz milyon çocuk tütün ürünü kullanmakta. Tütün endüstrisi gelir elde etmeye devam edebilmek için her yıl ölen ve tütün ürünü kullanmayı bırakan müşterilerinin yerine yenisini hedeflemektedir. Ve bu hedefinde de gençler bulunmaktadır. Çünkü onlar için bugünün gençleri yarının müşterileridir. Ve bu hedeflerine ulaşmak için sosyal medya platformları ve çeşitli yayın platformlarıyla bu hedeflerini gerçekleştirmektedirler. Günümüzde özellikle gençleri tehdit eden bir tütün ürünü de elektronik sigaradır. Kullanım şekli, görüntüsü ve çeşitli aromalarıyla göz boyayarak gençleri hızla bağımlı hale getirmektedir. Elektronik sigara tıpkı sigara gibi akciğer ve kalp hastalıklarına sebep olmaktadır. Bununla birlikte patlama riski de barındırdığı için kişiyi yaralanmalara ve yanığa açık hale getirmektedir. Sigara bırakma süreci zorlu bir süreç olarak düşünülebilir. Ancak Alo yüz yetmiş bir sigara bırakma danışma hattı ve sigara bırakma polikliniklerimize başvurarak bizlerden destek alabilirsiniz. Sigarayı bırakın, hayatı bırakmayın.